Güveni patlasak acaba bir şeyler çıkar mı? Çıkmıyormuş. Şu rengi değişikliklerden T P falan mı oldu? Ne?
Denedim ama olmadı ya. Dedim belki de eşleniyordur oraya ama. <clears throat>
Erkin şu re-, sol, ah, orada dur.
Vay be ustam be, sen nesin böyle be. Zeka küpü müsün be kardeşim be.
Kardeş gözler, e, gözlerim var, görüyorum.
<laughs> Ananın.
Aa, onur durmuyormuş lan.
Evet öyle. Durulmuyormuş evet. Duman yeter artık ya, salar mısın beni? Sabahtan beri duman yeter.
Aynısını yapacağız, aynısını yapacağız. Geç, geç.
İner misin aşağı? İn aşağı. Aa yeter hadi. Hadi siktir ya. Aa.
Aa, kedi ne yapıyor? Bu sefer sen burada duracaksın, benim durduğum yerde duracaksın. Erkek. Ne yapıyorsun?
Tamam dur geliyor.
Şurada duracaksın. Ben de şurada duracağım. Renkleri birleştireceğiz. Hmm.
<clears throat> Oyun bozuldu.
Nasıl oyun bozuldu oğlum? Oo, oyun bozulmadı da.
Bizim aklımız eee, evet.
Şurası. Ananı. Oğlum sağa çeviriyorum, sola gidiyor, sola çeviriyorum, sağa gidiyor.
Ben soldakine bakıyorum.
Ben ha. Ben de sola bakıyorum, daha mantıklı sola bakmak.
Kazara bulmamız peki.
Astir. Ortadan. Ay bundan iyi kurtulduk. Bundan iyi kurtulduk.
<laughs>
İyi iyi çaktırma. Ay.
Müebbet de yiyebilirdik reis. Çok sıkıntı yani.
Oh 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 oh.
Ee,
Together, Cody.
dur. Tam düzeldi galiba.
Evet evet.
The heart of the kaleidoscope.
Dur dur ben şuraya çıkacağım. Sen bana çevireceksin. Çevir. Tamam. Gel. Bırak öyle gel. Ha geri mi dönüyor? Ben sana nasıl bir adamlık yapabilirim buradan? Böyle yapabilirim.
Dur. Anladım.
Şuraya gelsek.
Oraya mı? Tamam.
Getir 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 getir. Getir daha. Onu getirsene de.
O kadar geldi.
Gelmiyor mu daha?
Hı hı. Dur diğer taraftan deneyeceğim.
Ee? Ha burada değil varmış lan. Tamam. Getir biraz daha. Kal öyle. Aga ben salağım.
<laughs> Geleyim mi aşağı? Gelmem lazım galiba. Tek başına çıkamayacağım çünkü.
Gelmezsen ben çıkamam buradan.
Evet. Dur geliyorum. Nereden geliyorduk ki? Benim aklım döndü. Heh.
Direkt aşağı atla.
Tamam.
Etraftaki çizgiler falan çok, beni çok yordu ya. Bilmiyorum.
Ha ben mi çıkayım ilk?
Atla sen oradan. Çık çık fark etmez.
Tamam.
Tamam bırak.
Bırak, bıraktım bunu.
Bırak.
Ben nerede durmam gerekiyor?
Dursun bırak. Geliyor sana doğru. Ha geldi. Şurada. Bu ne değiştiriyor? Sen de gelsene, bunu tek başıma ittiremiyorsun. Oo.
Yap yap. Çıkıyoruz galiba buradan.
Hiç üzülmem çıktığımıza biliyor musun? İşin kötü tarafı yani. Bir gram üzülemeyeceğim. Sorry.
I'm sorry mate.
I'm sorry mate.
Oh, oh,
Oh be.
Oh,
oh, oh, I think I'm gonna throw up.
oh, you're a doll, Cody. You've nothing to throw up. Oh, oh.
Mantıklı. Aha <laughs> varmış lan.
That's clay. Oh.
Yeah, it's weird. Doesn't smell. Huh.
Oh.
Oh, look! There she is, the elephant!
How on earth do we get up there?
Ha biz çocuğun en sevdiği oyuncağı öldürmeye gidiyorduk değil mi?
Ah, that's
Evet evet. Salaz çünkü bize malız anasını satayım.
right away.
Unutmuşum ben onu.
You built a magic castle.
Yeah, yeah, you're not the only one in the family who can build cool stuff.
Oh, really?
Yeah, really. And uh, that thing right over there, that'll take us straight there.
You're sure?
Yes, I am sure. Would you just trust me?
I'll try.
Thank you.
Hadi bakalım.
Come on, let's clear the way for the handcart.
Sen uyuyacaksan <laughs> uyuyalım belki gidelim.
We can't get going with this barrier in the way.
Nasıl yapacağız peki bunu?
Oh, what's up with those dolls?
Bariyeri kaldırmamız lazım.
Şurada. Elektrik bağlayacağız buna. Nasıl bağlayacağız elektrik peki buna? Burada pil var. Buraya da bir şey lazım. Çubuklu. Ha bak şurada bir şey var. Sen nesin?
Looks like it's working.
Ah.
I bet there's more.
Ee, birilerini sarıldıracağız burada. Bir, bir karakter daha lazım bize. Şuradan geçiyor olabilir miyiz?
Well, that's not how chimneys work.
Tabi burada. Sen Matruşka'nın içine mi girdin?
Evet, matkacıya girdim. Çıkamıyorum.
Oh, oh, fresh air.
E bunlar niye birbirlerine izin vermiyor?
He, bu beni bu beni buraya yolluyor.
Peki ablamızı buraya koysak?
Uçak var Göktuğ.
Çocuğu, çocuğu buraya koysak? Uçağı da mı tutunabiliyorsun? E uçaklar nerede ya?
Anladığım kadarıyla evet. Dur bakayım.
Oy. Bu ne?
Ah be. Lan.
Hey, we're coming for you.
Ha. Uçakla bir şey yapılabiliyor ama ben çözemedim.
Ben de çözemedim. Çözeceğim şimdi ama çok yakınım.
Aa, Y'ye basıyorsun. Tamam dur. Aha. Hiçbir şey yaramıyor ama galiba.
Dedim belki sana çarptırırım ama çarptıramadım da.
Ben de onu denedim de.
Ha, pahalı oyun. Hoş geldin Mantar.
Neyse arkadaşım gel şimdi şununla uğraşalım. Aa şurada bir, bir karakter daha var şurada bak.
Bence bu tam tersi değil mi be Göktuğ?
Ya hep her türlü koyunca bir de bir tane daha karakter var. Tam tersi koyunca da bir şey yaramıyor. Üçüncü koyabileceğimiz yer nerede peki?
Bu burası.
Hmm. Oraya bunu koysak. Onu koyunca çalışmıyor çünkü. Bu koyulmuyor. Bu ırkçılık yapılmış buna. Ha dur öpüştüreceğiz bunları gel.
Evet.
Tamam. Bir elektriklenme şu an aralarında.
Aşkın aşkın gücü be kardeşim. Ha, buraya şunu.
Şimdi eşşoğlu eşeği de buraya koyacağız. <laughs> Getir.
Bunu buraya, bunu da buraya koyacağız.
Düdükçü.
Türkçeyiz.
Those dolls might come in handy.
Şimdi hangi? E.
Ya benim E. Bilmiyorum <laughs> senin ne ama.
Benim de üçgen. Yani şey Y.
This doesn't look like the way to the castle.
Sen biraz havaya mı zıplıyorsun basmak için?
Oh, trust me.
Evet. Öpüşmeli bir oyun olduğunu bilsem çoktan oynarım. <laughs>
Yeah, we're in Dino Land.
Neler yok ki oğlum bu oyunda.
Beautiful.
Her şey var.
Sure is. And it takes us straight to the castle.
Yani arı kovanını yok ettik, kimse siz nazisiniz demedi mesela. Yani
Ne <laughs> Geldik.
A sleeping dinosaur.
resmen faşistlik yani.
What happened to your straight to the castle route?
I didn't see the dinosaur there.
Oh, whatever. Let's just find a way to clear the track. What?
Hmm.
Oh.
How?
Maybe that one can help us.
Yeah, or eat us.
Öf, onu sürmemiz yok mu peki?
Nasıl sürmemiz derken?
Onun eğrini tutmamız yok mu? Selamünaleyküm Dinozor Bey.
Bence <laughs> bence süremeyeceğiz ya.
I'll handle the big one.
Ah.
You go for the small red one on the platform.
Red, red var mı? Abi şunu bana mı verdiniz şuradaki cücüğü? Tamam orada, tamam geliyorum. Cücüğe de ben gidiyorum. Hadi bakalım. Ah.
Ne yaptın lan orada? Heh tamam, böyle olacak, bekle.
Sen öyleyken çekeceksin, ben ters çeviriyorum sonra. Ah dur.
Ee, şimdi ne yapacağım? Ha böyle yapacağım. Okey. Devam reis.
Ben de kıvırta kıvırta gidiyorum abi.
Devam. Devam ustam. Bekleme yapma ticaret.
Devam ustam, devam, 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 devam. Şimdi dur. Önce şu var. Onu bana çekmen lazım buradakini. Tamam.
Çektim.
Peki şu diğerini ne yapacağız şunu?
Onu ben alacağım sonra işte.
Tamam. Götür beni.
Ha almamıza gerek yok. Şu okey. Gel şimdi buna.
Ha beni yukarı çıkar. Ha dur bir daha aşağı indir beni.
Pardon.
Bunu ağzına tut, bunu bırakma. Tamam.
Chat şu an çekirdekleri almış izliyor değil mi inşaat?
Getir bizi. Aa, hmm.
Ha.
Önce bir dakika bir şekilde aşağı gitmemiz lazım bizim ya.
Götür oradan. Çok tatlı oyun.
O alt tarafa nasıl gideceğiz?
Senden tatlı olmasın. Aa şöyle gideceğiz Göktuğ, bir dakika.
Ha götür beni bir araya.
Ne oldu lan? Hı.
Ee, şimdi vuracağım da bu da gidip şu kaynayacak arada.
Vur. Yok la gitmeyecek ya.
Hayır tutman lazım onu ileri götüremeyeceğim ben. Şu sağ üsttekini tutsana be. Sağ üsttekini tutsana bırakıp bunu.
Peki arkadaki bozulursa?
Bozulacak hayat. Şimdi onu da bırak.
E ben seni yukarı yukarıya nasıl çıkaracağım?
Onu da bırak. Bırak onu da.
Tamam.
Şimdi bu alttakini tut.
Aman koyayım, biz sanki farklı bir şey yapıyoruz, evet.
Şimdi hepsi değişecek.
Ustam sen nasıl bu zeka var ya, üf. Bu çocuk kesinlikle mavi, mali müşavir olmalı ya.
Kardeşim zaten götür. Bir daha.
Utandırma beni. Mavin çıktı.
Aha.
Bir evet, demek ben Göktuğ hep muavin olarak istiyorum,
Aa.
Yeah.
istiyormuşum ama işte mali müşavir olacak adam.
Just almost went extinct, that's all.
Evet. E, onu bir şey yap ona. Ha mantıklı. Aa, aşağı. <laughs>
Pardon, pardon.
Kesin bilmeyerek olmuştur Erkin.
<laughs> Ee, evet.
Ee, ölürüm ama ben.
Evet onu düşündüm.
<laughs>
Hani aşağıdakini. O zaman dur bekle bir. Bekle bir.
Yok biraz sağlı bırak ki. Ha, üstten, tam öyle düş, üstüne düşebileyim tamam. Oo, what the f.
Sen yara yedin oğlum, dur.
Önce beni üstten tutacaksın. Üstteki düşerken onu tutacaksın Erkin.
Ee, oldu.
Bırak. Zaman kazanmaya çalışıyorum hadi. Tam tut onu öyle. Tamam.
Ne kadar zor sen biliyor musun onu yapmak amına koyayım.
Onu tut. Onu öyle.
Benlik bir şey yok burada bu arada.
Yukarı götürsene beni. Tamam.
Oh, oh. Ah, sorry, Mister Dino, nothing personal.
Mister yalnız.
Whoa, dude, maybe try a mint, okay?
Eee.
Got a courtesy.
Göktuğ'yla döner
All right,
Adam.
gömdükten sonra olur gibi.
coming through.
<laughs> Adam adam.
Cody, why do I smell smoke?
Oh, I don't smell anything. Your nose has always been sensitive.
Oh, yeah?
Ya da bizim abi Covid olmuş.
I see fire ahead.
Olabilir. O da olabilir.
No.
Burası midesi falan herhalde.
Güzel miydi bu arada?
Senin mide olur gibi yoktu.
Doğru. Ben Dino muyum acaba ya?
Eh.
Evet, hamster gibi koşacağız şimdi anasını satayım sen de büyük ihtimal.
Eh. En sevdiğim.
May, May, take the other one.
Evet abi. Hamster gibi koşacağız anasını satayım. Dönmek için de birimiz az birimiz fazla koşacağız büyük ihtimal.
Feel like a hamster.
Sen çözmüşsün bu oyunu kardeşim ya.
Yeah, well, look on the bright side.
Bu, bu kadar da yani.
Ha ben
Missed all the toys
Bu kadar da
içindeyim bu oyunun ya.
and the
yani yazarken orada olmasaydın keşke oyunu yani.
Ben biz kafayı çektik çektik bu oyunu yazdık biliyor musun?
<laughs>
Yeah. Like that one over there.
Ne gördük gene? Oo, Kraken.
Kraken. <laughs>
En sevdiğim.
Ah, it's just a, it's just a silly toy.
Oyun bir anda hangi yöne döndü peki? Sea of Thieves.
Sea of Thieves bebeğim.
Aynen.
Onu da özledim ya. Ha, bir top sende yalnız.
Sen bas.
Bir top sende, bir top bende.
Tamam. Sen döndür bize. Bas gaza.
Great, May!
We both have to steer straight.
Sende.
Nasıl ben de oğlum?
Firepower!
They've got cannons too.
Ooh, you're out of here!
Get out of our way.
Sen geri doğru çevir şimdi biraz. Geri çevir. Geri çevir. Heh, ben dönmüştüm.
How are they even operating those things?
Lan! Oğlum çarpacağız.
Watch where we're going.
Şu mayınlara çarpmayalım da.
Big move incoming!
Şunu bir döndüreyim mi ben?
Evet.
<laughs>
Another cannonball! Move!
Sen geri basın. Geri, geri bas. Geri bas. Ben geri basayım şimdi dur. Üstümüze düşecek tam.
Evet, üstümüze düşüyor. Ananı avradını. <laughs> Tamam tamam.
Careful, don't sink our boat!
Sen geri basacaksın, ben ileri basacağım. Hı, tamam ileri şimdi ikimiz de.
Dur dur.
Ben böyle oyunun <laughs>
<laughs> Çok sinirim bozuldu amına koyayım.
ileri. Bu topladın kendine kadar sıkıyor, ben anlamadım ki.
<laughs> Evet aga, bu ne amına koyayım. Dur dur.
Üstümüze düştü.
Düşmez düşmez.
Mmm, seafood.
Üf.
Yap şovunu.
<laughs>
<laughs> Yap şovunu oğlum, devam.
Sendeyiz galiba. Ha, tamam.
Ya biz bu oyunun orospusu olduk, <laughs> orospusu. Kraken mi çıkacak burada?
Bilmiyorum ki. Burada çıkmaz ya. Dayılara çıkmaz mı?
Yani bu map çok uzun sürmese de olur sanki.
Ships ahoy!
Hey guys, we don't have to do this. We come in peace. May, I don't like their cannons.
Neither do I. Attack!
Attack!
Hayatımıza sıçtılar.
İskele, iski, <laughs> iskele alaban da Göktuğ.
Easy, Captain.
Tamam.
Easy.
Hayatımıza sıçtılar, hayatımıza.
Dur.
Nice collaboration.
Yeah, that was pretty good.
Tamam. Canımız az kaldı biraz sanki Kraken için ama.
Evet ya.
Wow! I felt the heat of that one.
Oh, yeah. <laughs> We're cooking now.
Sen dur ben Penguen vurabiliyoruz mu?
Yok vuramıyorum.
Straight into the icebox now.
Hey, little fellas.
Akıntım var, anlamadım ki.
Bir şeyler var ama.
Ah! It's the sea monster!
Oh, maybe it's just doing some stretching.
Tek yedi. Hmm.
Back into storage, toys!
Onunun. Yemin ediyorum vurduk ona bu arada.
<laughs> Ben bu arada canının gitmemesine bir bok olacağını anladım ya.
Geri geri geldi, geri geri geldi. Ağzına sıçtı.
Ya ya sıkıntı yok. Canımız full candan geldik.
İyi lan, full cana geldik. Okey, bana uyar.
Ne kızıyorsun be Allah'ın kızgını.
Careful, don't sink our boat.
Kim kızdı be?
Duman bana bakıyor da.
Watch where we're going!
Kızgın herif.
Biraz burada gemiyi anlamaya başlıyor burada.
Ay akıntı var orada o yüzden. <clears throat>
Çık çık. Kafayı çevir sen de. Heh. Heh. Karakter yok sana şimdi. Gel.
Karakter yoksul yalnız. Kocaman balık.
Yine solda yapacağız. Solda.
Ya o illa bize vuracak galiba.
Not nice!
Sen de sen çevireceksin.
No, let us go! Oh, why did you have to buy this stupid, ugly octopus?
It is not ugly in real life. It is super cute and huggable. Hey, Mister Octopus. Don't listen to her. You are super cute. And you have such beautiful, uh, arms. Do you work out? Please let us go. You see?
Bir ara tekneden kurtulduk zannettim.
The art of flattery.
Stop talking, Cody, and start shooting!
Daha kötü oldu amına koyayım.
Ah, we're stuck!
It's a whirlpool! Shoot our way out!
Sen çevir çevir çevir. Ay.
It's working! Keep firing!
Şey falan atıyor.
Kızdırdık oğlum adamı.
Şak.
Ee?
Those are not friendly ducks. Keep them away!
Sen soldasın bak, sen şey yapacaksın.
Tamam korkma ya bu kadar.
Su bölümlerini çok sevmiyorum biliyorsun.
Dalmıyoruz ki oğlum.
Su boş iş. Kara varken kim su sever ki?
<laughs> Allah.
Tek mi yedik peki?
Bizim gemiye hiçbir şey olmaması peki.
My head's spinning, but still on.
Ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Oğlum havadan hava karadan karadan havaya bir şeyler oluyor.
Şunu, şu dalgayı da vurmamız lazım ya. Şunu da vuralım mı? Vuramıyoruz galiba. Vurduk.
Neyse o gitti zaten, boş ver. Giant Octopus yalnız.
Okay, now I'm starting to feel sick too.
Just don't throw up now.
Oh, shut up and keep shooting!
Öldü öldü. Nasıl ölmedin ya?
Kaçtı cana bak ya.
Hey!
G G R P ha.
Amına kodum Elois'i. Git evinde oyna.
Ha. Evinde tentakullerini oyna.
Whew.
Don't ever buy Rose a toy with more than two arms again, okay?
Like I said, in the real world, it was cute and did not try to kill me.
Hadi bakalım.
Peki file varacağız mı bugün?
Ben fili öldürmek istemiyorum ama bizimkilerin çok mantıksız bir mantığı var yani. Çocuğun dikkatini çekmek için en sevdiği oyuncağı parçalıyor lavuk. Ne kadar mantıklı.
Bir duraksadın ama az önce.
Herhalde bir ağzı açılmayacak zannettim.
<laughs>
Hey! This is kind of like that haunted house ride.
Please don't remind me!
You were so scared!
You didn't like it either.
Yeah! The worst first date ever.
But we survived!
I just hope we survive this ride too.
Oğlum bu evi gerçekten tasarlamışlar mı ya?
Güzel hayal dünyası.
Oh, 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 what is this?
Yuh gerçekten bu arada.
Oh.
Castle.
The bridge isn't supposed to be up.
Gosh, it's winched by a balloon.
Tam balonu patlattın oğlum.
Hey, that, that's Rose's balloon.
<laughs>
Oh, yeah, I hate that creepy balloon. Why'd you have to buy her that? Now we can't get to the elephant.
There must be a way to lower that bridge.
Huh.
Oh, hey there.
Hey.
The bridge is only lowered for visitors to the castle.
Oh, good, we are visiting the castle.
Şu somurtkan yüze bir gülücük ekleyelim Göktuğ.
Are you here to see the Queen?
Uh, no, no, no. We're, uh, here to see the elephant.
Böyle bir put that smile on your face ha.
Oh, which elephant?
Aynen öyle.
Oh, and Rose's best friend, Cutie. Uh, the elephant over there.
Oh, well, that's the Queen.
Queen.
Huh?
Eh?
Oh, God, that's right, yeah. Rose, uh, gave the elephant a crown. You know, a queen's crown.
So Rose made the elephant into a queen?
Yeah, I guess so. It's her favorite toy.
Oh, perfect. So now we're killing a queen.
Oh, uh, pardon me, killing who?
No, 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 no. She said chilling. Yeah, chilling with the queen. We are really looking forward to chilling with her,
İyi yakaladın ha.
Değil mi?
right?
İyi iyi iyi.
I see.
Ağzı laf yapıyor.
Sen, sen ağzını iyi laf yapıyor.
Well, all visitors must prove themselves worthy of an audience with the Queen. Get a ball over there and use it to pop the balloon. And then you will be granted to the castle.
Oha bir saat olmuş lan. Nerede bir saat olmuş?
Bu oyun böyle bir oyun işte.
Great. Thank you.
Yeah, let's go pop that creepy balloon.
Böyle pislik bir oyun bu oyun.
Vallahi ya. Ben ne yapacağım peki onu anlamadım.
Oyun çekince ne işe yarıyor?
Çekemiyorum işte. Ha sen ittiriyorsun.
Top üstündeyken böyle bunu buraya götüreceğiz. O zaman şeyi sen yap. Senin mesafen daha kısa oluyor vurma mesafen.
Hı hı.
Sen sadece şeyleri tutturamıyorsun butonları. <laughs>
Evet butona tutturamıyorum. Ben de gelecek miyim bunu? <laughs>
İkimiz de eşek gibi ittirince <laughs> öyle oldu.
Tamam dur.
Bir daha bir şey yapmayacağız değil mi?
Yapmayacağız herhalde.
Bir daha burada basıyorum.
Hı.
Bu.
Look at all those blocks and wheels. I guess it's time for some hamster action again.
They all look connected to each other.
Burada bir tane var.
Well, let's find out.
Burada da bir tane var.
Okay, let's get this ball rolling then.
He, o topu ben buradan alıp buraya koyacağız. Topu ben şuradan basayım, giriyorum buna, dur.
Look at the seals! How cute!
Geri kaçıyor yalnız.
Aga be.
Bu sefer hiç olmadı. Dur bekle bakayım, başka bir şey var mı ona bakacağım. Yok gibi duruyor, tamam. Basıyorum bunu o zaman.
Bas bakalım.
Hey, that's our ball!
Oh, right. Uh, come on, let's get it!
Güzel yere attılar ama. Pek karusele bin- gelmiş olmamız.
Evet, şimdi buradayız. Ha, sen şeyde oğlum takılıyorsun.
Görüşürüz Göktuğ.
Kendine iyi bak. Ya birinin atması lazım tabii. Ben tek başıma boş yapamam.
Geldim. Hmm, peki bu hep böyle mi olacak?
Üç tane top patlatacağız, sonra bu aşağı aşağı inecek. Atla.
Hmm, peki. Dur.
Şu sağda var bir tane, bak ona fasola gideceğiz. Sen ayarlıyorsun bu arada nasıl gideceğini.
Aa,
Ha, öyle atayım, sollu git biraz. Oradan sen fason alırsın en kötü. Git.
<laughs> Wow, that was a long shot.
daha yukarıdan. Aynen.